Evet arkadaşlar, bugün 3 Ekim Cuma. Bu arada şunun tepesinde yazıyormuş. Ben de şurayı indirip bakıyordum hep yani. Niye öyle bir şey yapmışım anlamadım. Neyse. Bu arada şarkımız nasıl? Çok güzel değil mi? <laughs> Neyse, bugün yaptığım şeyleri anlatacağım. Bugün böyle biyoloji çalıştım arkadaşlar. Birkaç gündür de adam akıllı çalışmıyordum zaten ben. Hani az çalışıyordum böyle. Bilmiyorum neden. Kafam biraz dolu gibiydi sanırım. <laughs> Neyse şöyle bakın. Aa, bunlar burada kalmış. Aa, bu arada bakın şeyi değiştirdim. Yani değiştirmedim de bunu kovaya aldım. Çünkü sığmıyorlardı yani. Neyse bundan 10 test çözdüm. Böyle bölünme, aman, üreme falan kalmıştı. Analizini vesairesini yaptık. Notumuzu aldık. Çok şükür bitti bu. Tabii daha bitti mi bu konu? Bitmedi tabii ki de. Apotemiden çözeceğim daha. Of. Sonra en son yaptığım şey buydu. Hatta şu an yapıyorum ha. Bunu belki bitirmeye çalışabilirim. Bilmiyorum yani. Bunu bitirmek istiyorum çünkü. Bakın şöyle en son bunu yapıyordum. Hiç matematik çalışmadım dedim. Biraz matematik çalış. Şu ters orantıdan başladım, yaptım işte. Ama daha bunu bitiririm ya. Bunu bitirmek istiyorum. Bunu daha devam ederiz gibi. Bakacağız. Evet. Günümüzün en çok giyen eleman bu. Bir dakika bulacağım şimdi hemen sizlere. Ya böyle güzel açamıyorum ya, sinir oluyorum mesela. Tam böyle açtığımda lops diye o sayfanın gelmesi lazım. Neyse bakın şöyle arkadaşlar, görüyorsunuz. Bu kaldırma kuvveti neymiş ya? Ben bunu geçen sene hiç çalışmamıştım. Bu sene bir aydınlanma yaşadım. Yani zor mu, kolay mı? Çok değişik bir konu. Şöyle bakın. Niye kadar saat yaptığımı da biraz sonra anlatacağım. Bunu bitirdik buradan. Ondan sonra şurayı ben biraz yaklaştırayım kendimi. Çünkü çok uzağa koymuşum ben bunları. Ay alamadım. Heh. Aa, bunu kontrol etmedim. Ya neyse, paragraf çözdüm arkadaşlar. Bunu biraz sonra kontrol edeceğim. Bunu etmem lazım yani. Çok uzun sürdü bu, biliyor musunuz? Yani şu sorular falan çok uzun sürüyor. Çünkü çok uzunlar. Çok açıklayıcı bir neden oldu. Bakın. Bunu kontrol etmeliyim ama. Aa, bunu kontrol edeceğim. Sonra arkadaşlar bakın şöyle en yapamadığım sayfayı açmışım böyle şap diye hem de. Görüyorsunuz burada bir kaldırma kuvvetine bir başlayınca bunları çözemedim. Neden oldu bu anlamadım, tamam mı? Bayağı çözemedim ben bu soruyu. Sonra bir beynim açıldı, bir ilham geldi. Çözmeye başladım. <laughs> Bir zevkli gelmeye başladı, tamam mı? Daha bunun analizini yapmadım bu arada. Bunun analizini yapmam lazım. Neyse dur, ne anlatıyordum. İşte bayağı böyle çözdüm. Çok zevkli geldi. Hatta Bundan kaç test çözdüm bilmiyorum şu an. 7-8 çözdüm herhalde. 4 testim kaldı. Onları çok çözesim geldi. Ama dedim ki matematik çözmen gerekiyor yani. Matematik çözmen gerekiyor dedim. O yüzden bırak şu fiziği çözme. Zaten çok fazla fizikle haşır neşir olmuştum. Haşır neşir. Neyse saatleri göstereyim ben hemen. Ha, bu arada bir kitap aldım arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Ne kadar güzel. Ya bunu çok çözmek istiyorum. Geçen sene kitabını almamıştım hep. PDF'den götürmüştüm ama kitabını almak gerekiyormuş AYT Kimya'nın. Çünkü tekrar gerektiriyor ve tablette olduğu için ben tekrar yapmaya üşeniyordum. O yüzden elimin altında bulunsun diye kitabını aldım bu sefer. Ve bunu çok çözmek istiyorum. Yani ne bileyim çok hoşuma gidiyor. Yakup Hoca'yı da çok seviyorum. Çok çözmek istiyorum. İnşallah başlarız buna. Şimdi saatleri göstereyim. Saatlerden önce şeyi göstereyim bu arada. Videoları göstermeyi unutmuşum arkadaşlar. Bir de konuşabilsem yani neler anlatacağım size gerçekten. Evet şunları çözdüm. Çözdüm, dinledim. Çünkü zaten fizik o kadar uzun sürdü ki yani çıldıracaktım. Neyse hemen saatleri göstereyim. Bugün biraz fazla oynamışım bununla. Şurada ne yaptım biliyor musunuz? Burada ne yaptım? Burada biyoloji çözdüm. Şurada çok karışık çözmüşüm ya. Ne zaman ne çözdüm şu an hiç hatırlayamıyorum. Burada biyoloji çözdüm. Şurada fizik dinledim aynen. Fizik 34 dakikalık videoyu Özcan Hoca'dan 1.5x'e dinledim. Çünkü Özcan Hoca'yı 2x anlamıyorum. O yüzden 1.5x'e dinledim. 34 dakikalık videoyu 54 dakikada dinledim. 2 tane 34 dakikalık video izledim. Yani burası o kadar sürdü evet. Neyse ondan sonra burada ne yaptım? Burada paragraf çözdüm. Biraz beynim dinlensin dedim. Ondan sonra burada ne yaptım? Fiziğin sorusunu mu çözdüm acaba şurada? Yo, fiziğin sorusunu şurada çözdüm. Burada ne yaptığımı hatırlayamıyorum şu an. Ne yaptım ben orada ya? Ne yaşandı burada arkadaşlar? Ben bunu bir düşüneyim. Yok arkadaşlar bayağı düşündüm hiç hatırlayamadım. Belki analiz yapmışımdır burada. Yani. Güzel bir şey yaptım yani. Bir ders çalışma yaptım da ne yaptım hiç hatırlamıyorum. Neyse. Bu şekilde arkadaşlar. Görüşmek üzere.